Sevgili dostlar, bugün 6 Şubat 2026, yer Artvin Arhavi. Kolhis Arıcılık'tan hepinize selamlar, saygılar. Rakım gördüğü gibi aha deniz takriben 50 metre vardır. Hava sıcaklığı da 15 derece civarında. Kapalı ama çok mükemmel bir hava var. Bir haftadır çok güzel polen geliyordu. Bir hafta kadar evvel fondan vermiştim. Daha şu an şahane bir polen geliyor. Böyle elleri valizlerle <laughs> polen geliyor değerli dostlar. Ya gözümü aramıyorum onlardan. Öyle bir hoşuma gidiyor, bildiğiniz gibi değil. O yüzden bugün fondan diyebildim. İbe şurup vereceğim. Az az poşetlerle vereceğim. Çünkü polen geliyorsa artık ana yumurtaya başlamış demektir. O yüzden ufaktan besleme yapmakta fayda var değerli dostlar. Bir hafta kadar evvel fondan vermiştim. Bir hafta kadar evvel fondan vermiştim. Havalar biraz ısınmıştı, sonra tekrar bozacaktı. O yüzden pek şurup vermedim. Şimdi Hızır kardeşimin tavsiyesiyle artık dün aradı ki arıya şerbet ver diye. Dün gelemedim. Bugün geldim. Bugün şimdi şerbet vereceğim. Artık iki gün sonra bakacağım. Emmişse, çekmişse poşetten şerbeti tekrar vereceğim. Böyle şerbetimiz hazır. Bu şerbet değerli dostlar nereydi? Kekik. Özdeşim ismini unuttum onu ben ya. Timol. Timol katkılı şerbet veriyorum. Ya bu da hem kokulu olduğu için hem varovaya karşı etkili dediler. Hem de arının bağışıklık sistemi için faydalı kekik şeyi. Onu her usta tavsiye etti. Ondan vereceğim. İnşallah bakalım faydasını göreceğiz değerli dostlar. Maskemizi giyip Bismillah deyip başlayalım. Değerli dostlar, yavaştan başlayalım. Biz bildiğiniz gibi geçen de söylemiştim. Bu sene arıları sıkıştırma, bu da maske sıkıştırmamıştım. Bakalım artık faydasını görecek miyiz? Faydasını gördüysek daha da sıkıştırmam. Görmezsek de yapacak bir şey yok. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Geçen fondan vermiştik. Aralar kalmasın diye. Şimdi de şerbetimizi vereceğiz. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Şöyle bakabilirsek.
Şuradan daha güzel gözüküyor. Yani arımız, sıkıştırmadığımız arımız rahat bir şekilde bahara çıktı inşallah. Daha da bu saatten sonra zannetmiyorum bir şey olacağını. Polen de geliyor. Az aramadan çekiyoruz hemen. Kapatıyorum üstünü ki ayı rahatsız etmeye de gerek yok arkadaşlar. Sinirlendirmeye de gerek yok. Çerçeveleri açmıyorum arkadaşlar. Şu an için arılar ne kadar hava güzel de olsa da gene de polen gelse de gene de salkım düzenindeler diye korkumdan hani arıya zarar veririm endişesiyle bozmuyorum değerli dostlar. Çerçeveler henüz havalar şeye kadar, bir cemreye kadar doğru bir ifadeyle çerçeveleri bozmayacağım. Arkadaşlar fındık burada verdi, şey yaptı, şey çıktı. Aha, doğa çiçekleri de var arkadaşlar. Yani bu bölge arıcılık için her zaman diyorum, aha bakın. Bak polenli, polenli. Ha gelen arı polenli. Ya mükemmel bir şekilde ha, polen geliyor değerli dostlar, bakın. Bu da anayı da yumurta. Polen gelince yumurta atıyor. Bak şu an. Ha, yeni arı geldi o da. Tam konuyordu, beni görünce kaçtı. <laughs> Değerli dostlar. Ha, polen. Başka bir arı da yetiştiremedim. Polen. Yani arıyı beslemek lazım değerli dostlar. Şöyle vermemiz lazım. Ha, şurada var. Arkadaşlar. İstediğimiz kadar kışın şey yapmış olalım. Neden onun adına? Kışa girerken mücadele etmiş olalım varroayla. Kışın arkadaşlar sıkıntı olmuyor ama polen geldiği andan itibaren değerli dostlar varroa başlıyor demektir. Varroa mücadelesi başlıyor demektir. O yüzden onu da ihmal etmeden başlamamız lazım. Değerli arkadaşlar. Şunu şöyle alayım bir. Yakından daha iyi görür. Görürüz en azından.
Heh. Ya biz profesyonel kameracı değiliz arkadaşlar. Ticari de yapmıyorum. Bu saatten sonra YouTube'dan para kazanacak halim de yok. O yüzden böyle çekimlerim biraz amatör. Siz de hoş görün. Lan bitirmişler. Abo, fondon bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuna aşağıdakine bakmadım içinde var diye. Neyse. Bakın bunu da şey yapalım. Aralarda gördüğünüz gibi var, arımız var. Mevcudumuz iyi. Bunun da şerbetini verelim, bunu da aç bırakmayalım. Mübarek. Korkuyorum aç kalırlar diye. Yani yeter ki aç kalmasınlar da arkadaşlar. Aç kalırsa Allah sorar bize vallahi. Arkadaşlar varovayı ihmal etmeyeceğiz. Bakın varovayı ihmal etmeyelim. Şimdi hepimizin genel hatası oluyor. Geçtiğimiz sene benim de hatam oldu. Hatam oldu daha doğrusu. Ne oldu? Kışın iyi baktım diye. Baharda safsakladım. Safsaklayınca dört tane arım söndü. Takip edenler biliyor. Dört tane arım söndü. Yazıktır, günahtır da. Niye? Tamamen ben kendi acemiliğimden. Hiç sağa sola şeye gerek yok yani. Bahane bulmaya gerek yok. Tamamen %100 benim hatamdan söndü. Şimdi benim arılarım az olduğu için değerli dostlar, ben hazır şerbet alıyorum.
Ya bunlar soğuk almamış mıydı arkadaş? Hiç kalmamış gördüğünüz gibi. Hep yemişler. Ben de diyordum ki soğuk var. Bakın bir şey daha öğrenmiş oldum işte. Yani hayat hepsi bir tecrübe arkadaşlar. O yüzden istediğiniz kadar bilin. Tecrübe etmeden bir şey öğrenilmiyor. Şöyle şunu şöyle bir sereyim. Yani arada stok almamış demek ki değerli dostlar. Yani ben de stok var diye umursamıyordum. Şimdi bunu pazartesi günü bir daha geleceğim. Salı diyordum ama pazartesi günü değerli dostlar bir daha geleceğim. Bu poşetleri muhtemelen bunlar 2 güne çeker. Ben bir kapağı kapatamadım. Ha, tamam. 2 güne çeker arkadaşlar. 2 güne çekince tekrar bir şerbet daha veririm. Çekince bir şerbet daha vereceğim ben. Değerli arkadaşlar. Böyle bir toplayayım. Bir kovanım da aşağıda var. Ona vereceğim. Şunu şöyle kapatayım. Değerli dostlar. Tekelle iş. Tekelle iş olmuyor arkadaş. İki elle. Evet değerli dostlar. Bugün ya. Yani harika bir şekilde polen geliyor değerli dostlar. Bu polen geliyor demek de yavru var demektir. Ustalar öyle söyledi. Yavru var demektir. O yüzden beslemeyi ihmal etmiyoruz. Kesinlikle. Beslemeyi ihmal etmeyelim. Azar azar ve şurup verelim.
Benim arılarım az olduğu için ben hazır şerbet alıyorum. Ben yani 20, 24 kilo teneke aldığım zaman o bana fazlasıyla yetiyor. 4 kovan arım var. Fazlasıyla yetiyor. Yetmeyenler kendileri yapabiliyor. 1'e 1, 2'ye 1, 2'ye 2. Ben hep yani 2'ye 1 de yapmadım, 1'e 2 de yapmadım. Ben hep 1'e 1 şerbet yaptım bugüne kadar. Ha bu sene hazır da alıyorum geçtiğimiz senelerde ama bu sene hazır şey yapmayacağım, hep hazır alacağım. Kendim yapmayacağım da. Değerli dostlar, yoruldum. Üzerinize afiyet. O hafta var. Biraz nefesim kesildi. Ya seyre doyulmuyor. Seyre doyulmuyor. Dediğim gibi bu bölge her zaman söylüyorum. Karadeniz bölgesi, Doğu Karadeniz bölgesi özellikle arıcılık için arkadaşlar bulunmaz bir fırsat. Bulunmaz bir bölge, bulunmaz bir doğa. Envai çeşit flora var, çiçek var, nektar var. Yani bu bölge benim arılarımın olduğu bölge bal ormanı diye tabir edilen bir bölge. Bal ormanı yapılmıştı yani proje bölgesiydi. Kestanesi var. Arka taraf mesela bu tepenin bir arka tarafında harika bir şekilde kestaneler var. Bu tarafta kumar var. Ha, bu bölge kendi yerimiz olduğu için ben kumar olan yere koydum. Şimdi bak çiçek açmış, göstereceğim. Şimdi gördüm onu da. Şimdi mor güller açmaya başlamış. Kumar ağaçları arkadaşlar. İşte polen geliyor. Bu mevsim başladı. Mecbur kaldık beslemeye. Şimdi kumarlar açacak. Burası olduğu gibi mor gül açar. Mor gülden sonra sarı kumar, delibal dediğimiz sarı kumar açar. Daha yüksek rakımlarda beyaz açar. Esas delibal odur. Beyaz kumar açar. Bizimkisi biraz daha şey böyle naif. O yüzden ben bu bölgede yapıyorum. Karşı taraflarda değerli dostlar akasya ağırlıkta ıhlamur var. Daha arka tarafında bilmiyorum isminde şahane bir şey var. İsmini unuttum ben şimdi. Hep yöresel ismi duya duya. İsmini unuttum onun. Yani arıcılık için bulunmaz bir bölge. Arkadaşlar böğürtlen var. Çok fazla böğürtlen var. Ihlamur var. Buralarda çam balı olmuyor. Değerli dostlar, çam ağaçları var ama çam balı hiç olmuyor. Portakal, limon çiçek açar. Onlar var. Yeni dünya var. Yeni dünya, muşmula dediğimiz yeni dünya var. Ya harika bir bölge yani. Arıcılık için herkese tavsiye edebileceğim bir bölge. Şiddetle tavsiye ediyorum onu.
Değerli dostlar, inşallah hepimize bereketli bir sezon olur. Umarım herkes emeğinin karşılığını fazlasıyla alır. Bu işten evini geçindirenler var. Yaşasını bu işten temin eden sevgili dostlarımız var. Allah-u Teala hepsinin yar ve yardımcısı olsun. Bizler hobiciyiz ama biz de 5 kilo 10 kilo bal çıksa yetiyor kendimize, annemize, babamıza, şimdi çocuğumuza birden sonra bize yetiyor ama bu işten şimdi karşıda bizim arıcı arkadaşlar var. Adam evini yaşasın bu işten temin ediyor. Yani inşallah hepsi emeğinin karşılığını alır. Herkes bereketli bir sezon geçirir. Daha iyi, daha güzel, daha bereketli günlerde buluşmak dileğiyle değerli dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun.